Eğitim politikaları tam ne yapıyor? Bizim şimdi bir Ar-Ge başkanlığımız var, ona mı benziyor? Nasıl bir şey?
Yok, biz tam anlamıyla Eğitim Politikaları Başkanlığı'nda Türkiye'nin eğitimi üzerinden çalışmalar yapıyoruz. Hepimizin de söylemi bu değil mi? Yani eğitimsiz bir toplumun ilerlemesi mümkün değil.
Tabii eğitim mümkün değil yani.
Dolayısıyla çocuklarımızın bu pandemi sürecinde de çok ciddi öğrenme kayıpları oldu. O öğrenme kayıplarının telafi edilmesi lazım. Dünyada çok ciddi kayıp oldu. Yani öğrenme yoksulluğu diye bir kavram çıktı. Ve bu kavram içerisinde 10 yaşına gelmiş basit bir metni okuyamıyor ya da okuduğu metni anlayamıyor çocuklar. Şu anda bizim ülkemizde de yaklaşık 100 öğrenciden 22'si öğrenme yoksulu, basit bir metni okuyamıyorlar. Bu kayıpların hızla telafi edilmesi gerekiyor tabii. Milli Eğitim Bakanlığı da çeşitli tedbirler aldı bu konuda.
Evet, aldılar.
Ama daha fazla yapmak lazım. Fırsat eşitliğini tabii ki sunmak lazım.
Hoş geldiniz.
Bizim heyeti tanıtayım ben isterseniz.
Tanıştıralım tekrar. Lütfen.
Ben Bayram Yurtçiçek, Vatan Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesiyim. Şule Hanım bizim kadın kolları, öncü kadın diyoruz biz. Öncü kadın Genel Yönetim Kurulu üyesi. Ata Kaplan, o da bizim gençlik liderlerimizden. Tasarruf yapmadan yatırım yapamazsınız. Tabii yabancı sermaye de kullanılabilir, başka kaynaklar da harekete geçirilebilir ama ülkenin bir tasarruf yaparak yatırım yapması, yatırım zaten istihdamın yolunu açar diye düşünüyoruz. Bizim çok özet olarak üretim devrimi programımız bu. O Biden'ın işte Sayın Cumhurbaşkanı yıkma, devirme programına şiddetle karşıyız. Türkiye'de ne yapacaksak kendimiz yapacağız. Öyle dış destek, dışarının adamı. Yani biz onlara şimdi Biden çetesi diyoruz, açık o altılı masaya. Batı'nın şeyleri, talimatları çerçevesinde mücadele ediyorlar. Biz katılmıyoruz ama hükümetin de özellikle ekonomide, dış politikada eleştirilerimizi söylüyoruz.
Bayram Bey, sonuçta dünyada her ülkenin, her milletin biriktirdiği bir birikim var. Yani bu birikimin birini diğerinden daha değerli adletmemek lazım. Buradaki ben temel meselenin bu olduğunu düşünüyorum. Dünya tarihine baktığımız zaman da öyle. Yani her topluluğun kattığı, katman katman, her topluluğun kattığı bir değer var. Şu ana kadar tek bir sistem, tek bir değer sistematiği yüceltiliyordu. Oysa ki her biri kendi içinde değerli.
Bunları anlamlı kılmak lazım. Her ülkenin kendi içinde ürettiği, kendi yaşadığı topraklardan kaynaklı ürettiği ekonomi modeli de var, hukuk sistemi de var. Bu değerlerin kıymetli olduğunu, eşdeğer olduğunu ortaya koymak lazım. O yüzden yani kendi değerlerinizi çöpe atın, olduğu gibi bizim değerlerinizi alın dediğimizde toplumun doğal olarak bir direnci ortaya çıkıyor zaten. Türkiye müstakil bir ülke olmak için gayret gösteriyor. Eğer öyle olmasaydı başımıza bu kadar iş gelmezdi. Bu 15 Temmuzlar falan niçin oldu yani? Türkiye'nin kendi değerlerinden yola çıkarak müstakil bir ülke olma iddiası bunları ortaya koydu. Aynı şekilde PKK terörü de buradan neşet ediyor zaten.
Metehan kardeşimiz Gençlik Kollarından sorumlu başkan yardımcımız. Harun Başkanımız Sosyal Politikalar ve STK'lardan. Ben de başkan yardımcılığı yapıyorum. Genel başkan yardımcılığı yapıyorum.
Tabii burada ana vatan olunca muhakkak surette Turgut Özal'ı rahmetle yad etmek lazım. Bizim siyasetimizde de çok önemlidir.
Evet, evet.
Öncü yaptığı işlerle o manada. Onu da bugün rahmetle yad edelim tekrar.
Aynen. Bu kadar küresel problemlerin içerisinde ülkemizi hem ekonomik hem sosyal açıdan bu kadar etkileyen durumların içerisinde bugüne gelmek de bizim için mutluluk verici bir şey. Hükümetimizin almış olduğu tedbirler de inşallah en kısa sürede daha da iyi bir noktaya getirecek. Bunlar oldukça da biraz daha rahatlayacağız. Bundan yana hiçbir endişemiz yok. Tabii sadece ekonomik ve sosyal konularla olmuyor. Yaşadığımız ülke içerisinde bazı kurumlarımız da var. Yani isimlerin önüne Türklük ismini alıp daha sonra o Türklükle uzaktan yakından alakası olmayan Türk Tabipler Birliği gibi bir Tabipler Birliği'miz var. Yani biz milletimiz adına daha fazla milletimizi rahatsız etmeden, zedelemeden bu işlerin netlik kazanmasını istiyoruz partimiz olarak.
Şimdi bu meslek örgütlerinde o kadar işlerinin o kurulma amacının ötesinde o kadar siyasi bir yüz ortaya çıkıyor ki o zaman artık sizin yaptığınız mesleki bir örgüt faaliyeti olmaktan çıkıyor. O sebeple yani bu işleri yaparken önce o mesleğin hem mesleği icra edenler için hem de o mesleğin icrasının gerekliliğine dair işleri ortaya koymak gerekiyor. Eylemse de o yapacağınız eylemlerin bu her iki tarafın da hukukunu koruyarak yapılması gerekiyor. Burada meslek örgütleri şeyin tetikçisi gibi davranıyor. Yani bir siyasi partinin tetikçisi gibi davranıyor.
Evet, evet. Bir görüşün tetikçiliğini yapıyorlar, devam ediyorlar.
Bu tabii ki çok sıkıntılı bir şey. Yani biz bunu istemiyoruz.
Mehmet Fatih Uğurlu tanırsınız. Eski Memur Sen Genel Başkanı kendileri.
Evet, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizim Genel Başkanın baş danışmanı. Muhammed Fatih Müjdeci de bizim MKYK üyemiz. Gelince büyüğümüz olarak dedim ben gideyim AK Parti'ye.
Sağ olunuz. Hoş geldiniz. Çok memnun olduk Doğan Bey. Sağ olunuz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Allah razı olsun. Bizim Recep Erol, Recep Bey sizsiniz değil mi? Recep?
Yok.
Recep Bey gelmedi.
Yok, o gelmedi.
Çünkü Recep Erol şeyden diyecektim. Bizim bir meclis üyesi arkadaşımız vardır. Aynı isim Recep Erol İstanbul'da.
Evet, bizim gençlik kollarından kendisi.
Evet.
Mehmet Fatih Uğurlu tanırsınız. Eski Memur Sen Genel Başkanı kendileri.
Evet, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizim Genel Başkanın baş danışmanı. Muhammed Fatih Müjdeci de bizim MKYK üyemiz.
Biz de hayırlı bayramlar dileriz Sayın Cumhurbaşkanımız adına.
Teşekkürler efendim.
Tabii sizden evvel de Allah rahmet eylesin, Erbakan hocamızı rahmetle yad ettik.
Evet.
Ben özellikle grupta grup başkan vekiliyken hocamızın konuşmalarını açıp dinlerdim. Son derece zekice tabii, esprili, böyle dinamik konuşmalar. Hocamızı da rahmetle yad etmek lazım. Türkiye siyaseti için çok önemli bir isim rahmetli Erbakan. Ben diyorum yani bir kişinin gücünü anlatmak için çok önemli bir hayat hikayesi. Yani bir kişi neler yapabilir, bir şeye inanmış olmak nasıl bir güç yaratır insanda, onu görmek için çok önemli bir aktör. Tekrar bugün de kendisini rahmetle yad edelim. Allah rahmet eylesin.